Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 2 Nisan 2024'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Cif Power Shine banyo ve mutfak için 750 milim 50 lira. Ülker İkram fındıklı altılı paket 49 lira. Papia Biokar tuvalet kağıdı 12'li 75 lira. Sensodyne günlük bakım diş fırçası 1+1 65 lira. Sensodyne tam koruma beyazlatıcı diş macunu 50 lira. Asonic mıknatıslı araç tutacağı 30 lira. Oto kokusuz küllük 20 lira. Vantuzlu telefon tutucu 119 lira. Oto güderi büyük boy ve oto güderi üçlü 35 lira. Çizik alıcı pasta cila 40 lira. Direksiyon kılıfı 100 lira. Yazlık araç bakım ürünleri 50 lira. Kablosuz kompresör 800 lira. Kompresör 500 lira. Oto cam sileceği 40 lira. Oto minderi 149 lira. Oto paspas 4 parça 300 lira. Lastik tamir kiti 70 lira. Pasta cila 40 lira. RGB FM transmitter 200 lira. Telefon tutucu 80 lira. Şarj kiti 200 lira. Heytek spiral AUX kablo 30 lira. Kablosuz kulaklıklı transmitter 100 lira. Efes 8 raflı 2 kapaklı çok amaçlı boy dolabı 1400 lira. 5 raflı metal kitaplık 1300 lira. Plus aynalı vestiyer ayakkabılık portmanto ve duvar askısı 1900 lira. Trend komodin 679 lira. 2 kapaklı 3 bölmeli ayakkabılık 1049 lira. 9 sepetli oyuncak dolabı çok amaçlı renkli 1400 lira. Defne vestiyer portmanto takımı 3400 lira. Dilek kitaplık beyaz renk 2500 lira. Makina üstü banyo çamaşır havlu dolabı 929 lira. 5 raflı kitaplık 900 lira.
İstanbul Londra orta sehpa 589 lira. Rentro komodin beyaz veya meşe renk 479 lira. Mon üçlü zigon ve servis sehpası 689 lira. Aynalı banyo dolabı 729 lira. İki kapaklı çok amaçlı dolap 1800 lira. Elit TV sehpası 600 lira. Basik iki kapaklı iki bölmeli açık raflı ayakkabılık 1200 lira. Elit üçlü üçgen yuvarlak zigon sehpa 639 lira. Banyo dolabı tek çekmece iki kapaklı 1200 lira. Balneo çok amaçlı aynalı banyo dolabı 1149 lira. İki kapaklı dört raflı ayakkabılık Cordoba 1300 lira. Esila makine üstü dolap 900 lira. Sony PlayStation 5 Slim 1 TB dijital konsol 20.500 lira. Alf ofis tipi hava temizleyici 1400 lira. Alf multi buharlı temizleyici 1 litre Actigen dezenfektan hediye 3800 lira. Alf kişisel tipi hava temizleyici 379 lira. Dolce Vita banyo tipi ani su ısıtıcı 1249 lira. Alf Hero buharlı temizleyici 1 litre Actigen dezenfektan hediye 2700 lira. Alf Handy buharlı temizleyici 1 litre Actigen dezenfektan hediye 1749 lira. Philips Dali Collection Smoothie Blender 1600 lira. Granit derin kızartma tavası 1500 lira. Duraslite yapışmaz granit tava 1259 lira. Altus 10 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi 11.800 lira. Hoover 9 kilogramlık kurutma makinesi 16.000 lira. Hoover 9 kilogramlık çamaşır makinesi 16.000 lira. Hoover 5 programlı bulaşık makinesi 9500 lira. Hoover dikey şarjlı süpürge 5400 lira.